Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün babamla birlikte parka geldik.
Evet arkadaşlar, şu anda biz parktayız. Almanya'daki parkları size göstereceğiz. Bugün Neustadt'ta bir parka geldik.
Ben salıncak bineceğim şimdi.
Armin'le beraber. Evet.
<laughs>
Bu binmek için değil mi Armin?
Evet.
Evet arkadaşlar, şu anda ilk salıncaktan başlıyoruz.
Baba hadi. Oh, merhaba arkadaşlar. Şimdi salıncakta sallanacağım babamla. Ama babam sallanmayacak.
Evet, ben sadece sallayacağım arkadaşlar.
Ben beni çok üstü.
Nereye gitmek istiyorsun? Seni oraya göndereyim.
Mars'a. <laughs>
Mars'a mı?
Yine mi Mars?
Evet.
Evet.
Mal so.
Evet.
Da. Weiter.
Mars kırmızı.
Biraz
Baba, anne Mars kırmızı.
Mach deine Hände darauf.
kırmızı mı bilmiyorum. <laughs> Bilemedim. Neyse bakarız.
Baba bence sarı.
Şuraya bırakıyoruz arkadaşlar. Nasıl olduğunu göstereceğiz size.
Evet, Mars'ı şuraya bırakacağız.
Evet. Şuraya bırakıyoruz.
Göster bakayım. Evet, evet.
Şuraya.
Oraya bırakacağız Mars'ı.
Sarı.
Biz de öğrenmiş olacağız. Armin tutun.
Annemde de gözlüğü gözüküyor. Bende de gözlük var ve babamda da. Ama Amir'in gözlüğü olmadı.
Bundan sonra bize şey diyelim, gözlük ailesi diyelim.
Miray'da gözlük yok.
Armin. Hepimizde gözlük var ya. Gözlük ailesi diyelim kendi.
Peki.
Diyelim mi? Sen küçük ne?
Hayır.
Kalpli gözlük.
Hayır. Ama olur. Ben abla kalpli gözlüm.
Tamam, sen abla kalpli gözlük.
Evet doğru. Sen abla kalpli gözlük.
Annem de anne gözlük, babam da baba gözlük. <laughs>
Tamam.
Miray da Miray gözlüğü olsun.
<laughs> Miray gözlük.
<laughs>
Tamam.
Bebek gözlüğü.
Bebek gözlük.
Bebek gözlük olsun. Bebek olduğu için bebek gözlük olsun. Armin tutun, bırakma.
Ay.
Aman. Hoppa.
Evet, bence salıncak bu kadar yeterli.
Dokunuşamam.
Yeter bence de. Evet. Şimdi arkadaşlarımıza
Biraz da şu şeye girelim mi?
Niye?
Bu evet. Gidince gösterelim arkadaşlarına.
çıkamadık.
Hadi bakalım.
Ama babamın bana yardım etmesi gerek.
Ya sen tek başına da yaparsın.
Hayır.
Şu taraftan gelebilir misiniz?
Ne?
Buradan mı gelelim?
Evet.
Tamam. Atla. Uçuyoruz.
Hayır.
Hop. Tutun. Bekle. Evet. Ben şu anda Armin Nisa'yı sadece tutuyorum.
Evet, Armin ipli parkurdan geçecek.
Kendisi dengesini
Bakalım nasıl geçiyor.
koruyabilecek mi?
Gayet başarılı. Yarısına kadar bitirdi ve finish.
Evet.
Ve
Evet. Çık çık çık.
aferin sana.
Harika. Çak.
Bravo.
<laughs> Şimdi sıra bende. Bu sefer Armin beni tutsun, bakalım ben çıkabileceğim.
Evet.
Armin.
Bence sen tek başına da gelebilirsin.
Efendim?
Bence sen tek başına bile gelebilirsin.
Ben tek başıma biraz zorlanabilirim.
Yo, bence gayet başarılısın bu konuda. Evet evet. <laughs> Dedim sana.
Ya diğer çocuk çok güzel geçti ya.
Evet, Armin de orada.
Evet.
Yapma, yapma.
Dur, dur, seni Mars'a uçuruyorum.
Woo!
Evet arkadaşlar, bir kaza yaşandı.
Bravo.
<laughs> Armin Mars'a uçtu. <laughs>
Mars'a düştü diyelim biz.
Bakayım bakayım bir şey var mı?
Mars'a düştü.
Hayır yok.
He? Burası yüksek olduğu için bir şey olmaz, evet.
Buralar. Şimdi de kaydırak.
Armin'in hızına yetişmek zor.
Arkadaşlar ben evime gidiyorum.
Evet, Armin'in burada evi varmış arkadaşlar. Şimdi Armin bakalım. Ah, kapıyı kapattı Armin.
Baba.
Merhabalar komşu. Burası sizin eviniz mi?
Evet.
Aa, eviniz çok güzel. Ben pencereden gelmek istiyorum. Bakalım. Bakalım. Aa, merhabalar. Nasılsınız?
Dondurmacı. Dondurmacı.
Dondurmacı mı oldun? O zaman ben biraz dondurma alabilir miyim? Oo, teşekkür ederim.
Aa, bu gerçek.
Oo, tadı da çok güzelmiş. Çok güzelmiş dondurmacı.
Arkadaşlar kaydıraktan çıkalım bari.
Evet, buradan çıkabilecek misin bakalım?
Çıkabileceğim tabii. Niye çıkamayayım? Arkadaşlar şimdi yine ona gideceğim.
Evet, çıkabilecek misin tekrar bakalım. Bir dene bakayım Armin. Evet, harika. Evet. Harikasın. Ama öyle değildi. Tamam. Kırmızıya bırak. Harika. Öteki ayağını da turuncuya bırak. Evet. Evet. Sağ ayağını yeşile. Harika. Evet. Çok iyisin. Ah, burada bir fil varmış.
Evet. Arkadaşlar şimdi bakalım buraya çıkabileceğim mi?
Evet. Evet Armin. <laughs> Kaldın orada. Çıkamadın mı?
Şimdi nereye gidelim? Burası bizim evim. Ama
Burası mı senin evin? Burası mı? Burası mı?
burası.
Tamam, burası senin evin.
Merhaba.
Merhabalar komşu. Burası da benim evim olsun o zaman.
Ne?
Ben de şurada şöyle oturayım. Hı. Merhaba. Komşu merhaba.
Baba hadi ben babamın evine gideyim. Tık tık tık.
Kim o?
Benim baba.
Aa, merhaba. Hoş geldin kızım.
<laughs> Okulda, ben de okuldan geldim.
Nasılsın? Okuldan geldin. Neler yaptın peki?
Resim yaptım.
Başka?
Resim yaptım işte.
Yazı yazdın mı?
Yazı da yazdık.
Hangi harfleri yazdın?
A, B, C, K. Hepsini yazdık.
Çok çok güzel.
Aferin. Öğretmen gördü mü yazdıklarını?
Evet gördüm.
Ne söyledi?
Aferin dedi işte öyle bir şeyler dedi.
Harika, harika. Ne yapıyorsun Armin? Evi mi temizliyorsun? Babanın evi pis değil mi? Kirlenmiş baksana, duvarda yazılarımız yazılmış. Ya.
Arkamda da kalp var baba bak.
Evet. Evet şurada.
Şurada da beneke bir şeyler var herhalde.
Evet. Babanın evi çok kirlenmiş. Bir gün temizliğe gel, tamam mı?
Tamam.
Hadi o zaman çıkalım mı, gidelim. Evet Armin.
Arkadaşlar ben Umut'u çok seviyorum.
Ama kameraya bakıp söyler misin?
Arkadaşlar ben Umut'u çok seviyorum. Arkadaşlar galiba o büyük olan onun annesi, o küçük olan da onun yavrusu.
Olabilir, doğru.
Ayakkabım.
Evet. Şimdi burada kimler var? <laughs> Armin'in ayakkabısı çıktı. Nasıl çıktı ile ilgili bir fikrim yok.
Arkadaşlar şimdi sonuncu albümü ve ben bütün kuzenlerimi çok özledim ve hepinizi de çok özledim.
Evet, kuzenlerini çok özlemiş. Ve hepinizi de çok seviyormuş. Onu söylemek istedi Armin.
Evet arkadaşlar bu videomuz bitti ve kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve de
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Tschüss.
Tschüss.